İlk önce sizleri bir konuşturalım. Bakalım şu an birbirinize ne anlatırmışsınız, ne konuşurmuşsunuz görelim. Hadi bakalım. Onunla başlayalım ilk önce. Bakalım sana ne söyleyecek? Sen ona ne cevap vereceksin? Karşı karşıya olsaydınız birbirinize neler söyleyeceksiniz? Görelim hep beraber. Yani isterseniz seçebilirsiniz. bir, iki, üç, dört olarak. bir, iki, üç, dört. Peki siz ne boyuttasınız? Siz ona ne söyleyeceksiniz? Bakalım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada deste enerjilerinde kişi diyor ki tekrar bir araya geleceğimizi hissediyorum. Siz de diyorsunuz ki sizinle hep neşeli ve mutluyum. Yani senin yokluğun benim neşemi çalıyorsun. Benim enerjimi çalıyorsun diyen biri var. Niye enerjinizi çaldırıyorsunuz canlarım? Ha? Hadi bakalım şurayla bir başlayalım. Bakalım o ne diyor? Gitmek benim tercihimdi. Kendin yazdın, kendin oynadın. Beni dinle, dinlemeyi deneyebilirdin. Gitmek benim tercihimdi. Kendin yazıp kendin oynadın. Beni dinlemeyi deneyebilirdin diyor. Peki siz? Kendi değerimi biliyorum ve hayatımda sadece benim değerimi bilen insanlara yer var. Seninle daha fazla vakit kaybetmeyeceğim. Helal olsun size. Size helal olsun. Bak size biri seçene helal olsun.
Arkadaş gitmek onun tercihiymiş. Kendin yazıp kendin oynadın. Beni dinlemeyi deneyebilirdin. Siz de diyorsunuz ki kendi değerimi ben biliyorum. Kusura bakma, kendim çizip kendim oynamadım. Sen beni değersiz hissettirdiğin için, hiçbir zaman önceliğe koymadığın için ben gittim. Kusura bakma diyorsunuz. Peki ikiyi seçenler, sana çok kırgınım, gönlümü almanı bekliyorum diyor. <laughs> Siz de diyorsunuz ki sen beni kısıtlayamazsın. Neyin gönlünü alacağım? Sen beni kısıtlıyordun sürekli. Hiç de gönlünü alamam ben senin diyorsunuz. <laughs> Peki. Üçü seçenler, biz bence evlenmeliyiz diyor. Aha. Sana fazla anaç davradı, davrandığım için mi kaybettim? Bu ilişkinin fedakarı belli. Bu ilişkinin... <laughs> Evet, siz de diyorsunuz ki sana fazla anaç davrandığım için mi kaybettim? O diyor ki biz evlenmeliyiz yahu diyor. Bırak sen diyor bu işleri. <laughs> Oo, dördü seçenler. Karşınızda egolu var ha, haberiniz olsun. Diyor ki geri dönmem için beni ikna etmelisin. Öyle kolay değil diyor bak. Yani bakar mısınız, beni ikna etmelisin. Yok canım. Sürekli seni özlüyorum, seni düşünüyorum. Neden böyle olduk? Biz nerede hata yaptık? Al işte tipik bir siz. Dördü seçen. Hadi onu ikna etmek için söylediğiniz sözlere bakın. Sürekli seni özlüyorum, seni düşünüyorum. Neden böyle olduk? Biz nerede hata yaptık? Hadi ikna etmek için bunu mu söyleyeceksiniz onu? Ne gerek var? Bırakın o ikna etsin. Siz niye ikna ediyorsunuz? Pekala. Bir de bakalım şuradan ne durumdaymış? Siz nelere dikkat etmeliymişsiniz? Bakalım burası ne söyleyecek? Onun derinlerinde ne var? Neyi bilmelisiniz? Siz neyi bilmelisiniz ona dair? Burada en çok biri seçenleri sevdim. Biri seçenlere aferin, helal olsun. Tam benim istediğim cevaplar bunlar.
Bu bağlantıyı anlamlandırmaya çalışıyor ama duyguları iki uç arasında gidip geliyor. İleri ve geri. Şu anda neden, niçinler daha çok kafasında demek ki düşünüyor. Niye aklım sürekli onda? Niye bir türlü ben kopamıyorum ya da neden bitiremiyorum? Ayrı da olsak, beraber de olsak onu çok hissediyorum diyen ama böyle bir dengesizlik var, mantığıyla kalbi arasında sıkışıyor muhtemelen. Ha, yasak meyve. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Seni yasak meyve olarak görüyor. Aranızda yasak bir ilişki yaşayan varsa, diyor ki kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Seni yasak meyve olarak görüyor. Demek ki burada kişi burada bağı da anlamlandırmaya çalışıyor. Bu ilişkide bir engel var muhtemelen ama buna da daha fazla karşı koyamayacak gibi. Peki devam edelim. Ahmakla geldi. Çizgiyi aştı ve bağlantıyı bozduğu için kendisini aptal gibi hissediyor. Ancak bunu kabullenmekte zorlanıyormuş canlar. Onun hakkınız, hakkında bilmeniz gereken şeylerden biri. Diyor ki ben bir ahmakım. <laughs> Ama bunu kabullenmek istemiyorum. Ben zekiyim aslında diyor. Peki. İçindeki savaşçı harekete geçiyor. Senin için savaşmaya ve aşk konusunun üstesinden gelmeye hazırlanıyormuş canlar. Demek ki bir mücadele edecek. Demek ki bir savaşacak bu durum için. Ama burada yasak bir ilişki varsa bu biraz zorlayıcı olabilir ve canınızı acıtabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Pekala, tarot kartlarımıza soralım. Düşüncesi, duygusu, eylemi olacak mı? İletişime geçecek mi? Onun hayatında neler oluyormuş? Hep beraber görelim. Evet canlar, Ateş Tarot kırk bir kırk bir hesabımı lütfen takip edin. Orada on bin takipçi olduğumuzda iki saat yayında olacağım ve sizlerin soru cevaplarını hediyesiz yanıtlayacağım. Canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim. Ateş Tarot kırk bir kırk bir. Lütfen o hesabımı da takip eder misiniz rica etsem. Bakalım düşüncelerinde ne var, duyguları ne boyutta, onun hayatında neler oluyor, olası süreçte neler olabilirmiş hep beraber görelim. İlk önce düşünceleriyle başlayalım. Düşüncelerine, düşüncesinde ne var?
Duyguları ne? Onun hayatında neler oluyor? Neler yapmak istiyor? Neyi planlıyor? Hop, kart nasıl geldi yerine? Ve olası süreçte neler olabilirmiş görelim canlar. Evet, bir yıkılan kulemiz geldi deste enerjisinde. Demek ki bu kişinin hayatı toksite. Yani demek ki bu kişinin hayatında gereksiz çok fazla şey var. Bunlardan kurtulması gerekiyor. Eğer kurtulmazsa sağlam bir sarsıntı yaşayacak gibi gözüküyor. Pekala. İlk önce düşüncelerle başlıyoruz. Bakalım düşüncelerinde ne varmış? Tılsım altılısı, yani para altılısı, adalet, değnek şövalyesi, Azize. Şimdi düşüncesel olarak bu kişi de öncelikle şunu çok iyi biliyor. Aleykümselam Hakan, hoş geldin ablacığım. Ee, benim ona e, haklarını vermem lazım. Yani ben ona çok haksızlık ettim. İlahi bir adaletin tecellisi diyebiliriz buna. Burada bir adaletsizlik var, burada bir eşitsizlik var. Ben bu dengeyi bozdum, ona haksızlık ettim, ona haklarını vermem lazım. E, fakat e, burada aynı zamanda bu ilişki bir karma olabilir. Ya da e, bu ilişkinin içinde örnek veriyorum boşanma davası vardır, ne bileyim bir yasal bir durumu vardır. Bunun akabinde bu durumu yapacak olabilir. Fakat şu an e, arzuları, istekleri Nirvana'da. Hani her an böyle bir e, telefon çalıp seni özledim ya da gecenin bir yarısı uyudun mu diye mesaj atabilir, haberiniz olsun. Sakın kanmayın, sakın inanmayın. Çünkü gelmeyi düşünüyor, beraber olmayı düşünüyor, sonra da gerisin geri gitmeyi düşünüyor. Olay bundan ibaret onun için. Sakın gecenin bir yarısı uyudun mu diye bir mesaj gelirse siz siz olun, o mesaja cevap vermeyin. Sakın. Görmezden gelin. Direkt sabah okuyun. Günaydın diye cevap verin sadece. Başka da bir şey yapmayın. Şimdi burada çünkü kişinin önünde bir engeli var. Burada bir aile engeli, yaş engeli, işte kültürel engeller, kişi evlidir vesaire gibi durumlar olma olasılığı çok yüksek. Bu engele hep takılacağı için bu ilişki belki bir karma olduğu için sürekli gidecek gelecek, gidecek gelecek. Haberiniz olsun. Bunu nasıl değiştirirsiniz? Ona bütün şeylerinizi kapatarak. Ona göre. Peki duyguları ne boyutta? Kupa dokuzlusu, Para onlusu. Oğlum ne oluyor sana? Para dörtlüsü. Ay, kupası geldi yahu. Üf. Şimdi öncelikle duygusal olarak size çok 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 derin duygular beslediğini söyleyebilirim. Bu ilişkiye dair kurduğu hayalleri var. Ama burada dediğim gibi bir değnek şövalyesi enerjisiyle gelirse e, kesinlikle bunun bile sahte olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü evet, bu ilişkide e, sizi yasak bir meyve olarak görüyor. Çünkü bu kişinin ailesi, parası, kendi konfor alanı, işte kendi düşünce yapısı, karısı, çocuğu, işte anası, dadası, dıdısı çok önemli. Doğal olarak kişi buranın dışına çıkmaz. Yani size şu teklifle bile gelir. Sen de ol, o da olsun. Ailem, sen. Gibi gibi gibi. Ve burada para dörtlüsüyle beraber çünkü bir şeyleri koruma altına almış. Bu sizin sevginizi koruma altına almıştır. Kendi konfor alanını koruma altına almıştır. Burada ayrı olanlarınızda duyguları çok yoğunlaştığı için bir adım, işte bir hamle, bir teklif, işte platoniksinizdir, ilişkiyi başka bir boyuta, işte evlilik teklifi bekliyorsunuzdur, bu teklif geliyordur. Bütün bu engellere rağmen bunu yapacaktır ama burada bariz yansıyan enerjilerden bir tanesi bu kişinin ilişkinize engeli var. Yani sizin bu ilişkinizi sağlıklı yaşayabilmeniz için, bu kişinin hayallerini gerçekleştirebilmesi için bu engellerin ortadan kalkması lazım. Dediğim gibi bu engel neyse sizin için oraya göre alabilirsiniz. Pekala, devam edelim. Onun hayatında neler oluyor? Kılıç Prensi, Para Yedilisi, Değnek Onlusu, al işte Kupa Kraliçesi. Şimdi onun hayatında neler oluyor? Bir kere deli gibi takip ediyor, kıskanıyor, merak ediyor. Aklı iki karış havada, bir işe odaklanmaya çalışıyor. Bir dönüyor sizi merak ediyor. Acaba ne yapıyor? Acaba benden gitti mi? Acaba hayatına başkasını mı aldı? Mutlu mu? Mutsuz mu? Merak Nirvana'da. Bir kere çok meraklı şu anda. Ama diyor ki ben şu an beklemem lazım. Ben hayatıma dair, ona dair bir şeylerin oluşması için durmam lazım. Şimdi sen durarken ben de şunu söylüyorum o zaman. Hani sen beni zamana bırakıyorsun da zaman beni sana bırakacak mı? Yani burada sevgili Rumi para yedilisinde diyor ki yarın deme nice yarınlar geçti. Hani öyleydi böyleydi derken bir bakmışsın gitmiş. Ve kişi çok yorgun. Üzerimde o kadar çok fazla yüklerim var ki bu yüklerden kurtulmaya da çalışıyorum bir yandan. Ama şuna çok eminim diyor. Bak şu benim cepte olan kısmım.
Benim onun beni sevdiğini, onun beni beklediğini, onun her koşulda ben ne yaparsam yapayım, gittiğimde bulacağım adres, gideceğim adres, ceketimi koyacağım yer belli. Burada. Yani bu hiç şaşmıyor. Dün de aynı şeyi söyledim, yine aynı şeyi söylüyorum. Kimsenin cebindeki olmayın. Garanti, banko diyor ya. Hani ne olursa olsun o orada diyor. Yani ben ne yaparsam yapayım, işte evli de olabilirim, anamı babamı da çok düşünüyor olabilirim. Her ne yaşıyorsam yaşıyorum. Ama şu da bir gerçek ki o beni benden daha çok seviyor. Fedakar. Devam canlar, kendi kul hakkınıza girmeye devam edin siz böyle. Birileri hep böyle sizi banko, garanti görmeye devam etsin. Pekala, devam edelim. Burası olası süreçte neler olabilirmiş? Ne söylüyoruz? Değnek beşlisi, kılıç şövalyesi. Aha geliyor ve kavga ediyorsunuz bariz bir şekilde. Değnek dokuzlusu. Al bakın kılıç üçlüsü. Bakın bir engel bariz bir şekilde var. Bu kesin. Kimin enerjisi yansıyor bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Burası diyor ki bu kişi gelecek. Bu kişi adım atacak. Bu kişi iletişime geçecek. Fakat şöyle bir iletişime. Şimdi burada dürtüsel olarak zaten çok özlüyor. Şimdi siz buna bu duvar ördüğünüzde bu daha çok hırslanacak. Bu içine atacak. Sonra gelecek, sizi manipüle edecek. Size duygusal şiddet uygulayacak. Size baskılama yapacak. Sizinle kavga edecek. Sizi kaosun içine çekecek. Anladınız mı? Ve burada e, şunu söyleyeyim. Böyle bir kaosun içerisinde olmak gelir kalbinizi kırar, kırıcı sözler söyler, hakaret eder. Çünkü şu an içine atıyor bir şeyleri. Ve burada ayağını diretecek. Size bir şeyleri kabullendirmek için kendi haklılığını, kendi otoritesini sağlamak için kesinlikle bir ayak direyecek. Yani inatla kendi doğrularını savunacak. Çünkü onun zaten kalbi tezat. Kalbinde zaten sıkıntısı var bunun. İşte annesi, ablası, işi, arkadaşı, karısı, çocuğu, osu busu. Yani size bunu kabullendirecek. Beni böyle kabul edeceksin. Ben buyum arkadaş. İşine geliyorsa direkt bu baskılamayla gelecek size. Benim canım istediğinde ben gelirim. Benim canım istemediğinde